Hepinize merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Joey var. Tabii ki de uyandırmakla uğraşmadım onu. Dün, yani bugün olabilir çünkü ben bir gün öncesinden çekip sonraki... Ama işte işte aynı günde iki video çekiyorum işte. Bugün Luna'nın doğum günü. Evet, aynı günde çekiyor olabilirim videoyu ama tarihlerde bir değişim olmayacak diye bir şey yok. Tabii de bir hafta ileri gittik yani. Ee, evet, bütün aileleri çağırdım. Ee, saat on üçte, yani saat birde herkes burada olacak. Luna hazır olacak. Yani Luna'nın tabii ki de hiçbir şeyden haberi yok. Ve saat şu anda altı. Evet arkadaşlar, beni de sabahın altısında uyandırdı. Uyandırmak zorundaydım sus. Şimdi sabahın altısı olduğu için ve ben de bunu bir üç gün falan önceden e, yaptığım için herkes böyle hediyesini gidip alabilecek. Yani geç gelenleri pek parti almıyoruz. Davetiyeyi de yolladık. Luna şimdi burada uyuyor. Haberi olmadan onun üstünü değiştireceğiz şimdi. Değiştireyim üstünü. Prensesin böyle uyuduğunu sanacak. Şimdi biz aşağı iniyoruz. Dekorasyon ekibi geldi çünkü. Ben dekorasyon ekibine kapıyı açacağım. Ay, gözlüğüm burada kalmış. Camdan gördüm, al. Aa, hoş geldiniz dekorasyon ekibi değil mi? Evet. Evet. Aynen öyle. Ee, gelin size yapılacak yeri göstereyim ben. Ay hoş geldiniz. Ay. Üst katta mı yapılacak? Yok yok yok. Bu, kat, bu katta. Gelin. Buraya doğum günü alanı yapmanızı istiyoruz. Tamam, hemen hallediyoruz. Zaten biz her şeyi aldık. Şurada arkada bir yerde var yani, bulabilirsiniz. Rahatlıkla. Teşekkürler. Ne demek. Arkadaşlar kamerayı oraya koyuyorum ve izleyebilirsiniz yaptıkları şeyleri. O zaman başlıyoruz. üç, iki, bir. Burası böyle çok güzel oldu. Gerçekten bayıldım. Sen üç aile geleceği için üç yaptık. Kişi sayısını öğrendik. Biz üç, e, bu aile üç, Luna'nın en yakın arkadaşının ailesi üç. Hmm, erkeklerin ailesi de üç ve dört kişilik olmak üzere böyle yaptık. Az sonra pastamız gelecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pastayı da sipariş ettik önden. İki tane mi? Bir tane, bir tane pasta söyledik. Evet. Bir tane pastamız az sonra gelecek, bekleyeceğiz.
Tık tık tık. O dekorasyon şirketinde değil miydiniz? Ee, evet. Buyurun pastayı. Şöyle verebilsem ha. Görüşürüz. Bu adam bana niye görüşürüz dedi ya. Neyse. Şimdi arkadaşlar saat yaklaştığı için biz gidip giyineceğiz. You're my honey plum sugar and the P M. You're my sweetheart. Evet, muhteşem konserimle canınızı sıktım. E şimdi sen ne giyiyorsun? Ben böyle rahat giyineceğim. Ben de şu elbisemi giyeceğim arkadaşlar. Özel günlerde giydiğim. E, o zaman ben de sana uyumlu olamam maalesef. Ya böyle bir şey var istersen. Uyumlu olabiliriz. Hmm. Pek uyumlu olmuyor ya. Sen şunu giy. Tamam, ben bu gömleği giyiyorum. Hazırım. Ben bunu giyindim ve ben de hazırım arkadaşlar. Biz şimdi hazırız. Luna'yı uyandıracağız. Sadece yarım saat kaldı. Yarım saat sonra herkes gelecek. Kimse hediye almadı arkadaşlar. Evet, kimse hediye almadı. Ciddiyim. Çünkü Luna'nın her şeyi var. Sen sen sonra bekle, ben Luna'yı uyandıracağım. Luna! Aşkım. Balim. Tatlım. Aa, efendim anne. Aa, bu elbise bana nereden geldi? Ben girdim hayatım sana. Ee, bugün bir yere mi gidiyoruz? Evet tatlım, bugün çok özel bir davetimiz var. Hmm. Al bakalım buradan bu çantanı. Aa, niye ya? Ben bunu sadece özel günlerde takıyorum. Olsun. Bizi fırçalıyoruz. Bugün arkadaşım bize gelecek, unuttun mu? O arkadaşım bize gelmeyecekti ki. Hadi hadi fırçala dişlerini. Yıkayayım. Fırçaladım anne. Tamam bak şimdi arkadaşların şuradan bak. Aa, evet bir araba geldi. Hadi kapıyı açalım. Arkadaşım gelmiş. Koş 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 koş. Kızım koşma, yetişemiyorum. Ha baba. Niye siz niye bu kadar hazırlandınız? Çok güzel bir yere gidiyoruz dedik çünkü. O da mı geliyor? Evet, arkadaşını da davet ettik. Hmm, anladım. Ay çok heyecanlıyım. Anne niye bu kadar heyecanlısın? Yo, bir şey için heyecanlı değiliz ya. Hadi arkadaşına kapıyı sen açarsın. Tamam. Açıp çıkıp. O, Nick.
Merhaba. Merhaba, hoş geldin ya. Sen niye geldin ya? Aa Luna, günaydın. Aa merhaba. Adı neydi kız senin? Aa, hatırlamıyor musun Emily? Aa, hoş geldin Emily. Merhaba. Merhaba. İyi ki doğdun demeyin. Tamam tamam. Tamam tamam. Çantalarınızı şuraya asabilirsiniz çocuk. Tamam ben şuraya asayım. Ya daha başka kim gelecek, ben asayım buraya da. Hayır kızım asma. Hadi gelin. Siz balkona geçin. Biz de Luna'yı şey yapıp geliyoruz. Anladınız siz işte. Ha, tamam tamam. Tamam. Anne. Ay çocukları karıştırdık. Oo burası çok güzel olmuş. Ya beni bırakır mısınız? Ya evet siz de beni bırakır. Anne gerçekten benim babam ne zaman gelecek? Be baban mı? Baban beş dakikaya falan gelir. Tamam. Abin baban da gelir şimdi. Tık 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 geldi. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Oo bro selam. Selam bro. Artık geçebilir miyiz içeriye? Tabii ki geçebiliriz. Şöyle balkona geçelim bro. Anne burası niye böyle her yer pembe? Brom sen şuraya geç. Oha baba şükür ya gelebildin ya. Anne burası ne? Anneciğim soru sorma. Otur. O sandalyem de pembe. Şimdi bekliyoruz. İyi ki doğdun Luna. İyi ki doğdun Luna. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Mutlu yıllar Luna. Mutlu yıllar kızım. Bugün benim doğum günüm. Evet, unuttun. Hepinize geldiğiniz için çok, çok teşekkür ederim. Rica ederiz. Video bu kadardı. Herkes gitti. Ee, beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Beğendiyseniz falan işte. Herkes gitti öyle. Güzel bir parti geçirdik. Eğlendiğimiz yerleri kameranın şarjı bittiği için çekemedim. Özür dilerim. Öyle. Görüşürüz.